Al. At at at. Helal.
Man, I got bad bitches at the crib.
Fuck off.
Where they at though?
Where they at though?
What?
Helal. Gronov's ball. Ho ho ho.
Fuck off! Great pass baby.
Ya Rook ayağına attı.
Kim lan kanka?
Oğlum bu adam neyse?
Cüneyt ileride 31 çekiyor. Hiçbir sike yardımcı olmuyor.
Adam stres atıyor oğlum. Sik mi? Yok.
Ya! Ha lan double tap atıyorduk ya. Ben unuttum. Lan Jinx'i ne yapıyorsun ama?
Cixi.
Oğlum adam durduğu yerden topu kaptırmamayı beceriyor.
Lan Cixi. Lan. Sana hayatımda attığım en iyi paslar.
Yeah.
Sana atabilir ortayı. Sen de. Aa. Sana çok güzel. Oo.
Man, this is too fucking easy. Let's go. Hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel. Yes!
Here's Hogg! Deeney! Do not scratch your eyes. You are really seeing the most extraordinary finish here.
Ya biraz kolaydı sanki. Ya Hakan siktir git, MVP oldu bir de. İbnetör Hakan. Ya!